Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız sizlerle beraber. Yine FIFA'daki gibi sizi sıkmak istemedim Brawl Stars'ta da. Yeni hesap açıp sıfırdan başlayıp. Size YouTube açmadan önceki Brawl Stars hesabıma devam edeceğiz. Bayağı uzun zaman oldu girmeyeli. Şeyi oynadıktan sonra başladım. Kenji var. Balkabağı girmeye ve hayalet girer. Aynı güneş girmeyen eve doktor girer gibi. Tekliflerde ücretsiz bir şey var herhalde o. Bildiğin bu. Birinci şey, evet, ücretsiz. Sizlerle beraber ilk kutumuzu açalım. Neresine alalım? Şuraya hadi bastık. 9. Süper şans. Yani şimdi 9 yazdığı için iyi. Gençler. O neydi? Gençler, o neydi? Bir anda korktum var ya. Herhalde o oyunun şeyi. Mini bir. Oo, çok güzel şeyler var kutular gençler. İçinde sınırsız 9. Oo. Tabii Kenji'li çok iyi. Ama süper şarjı bende.
And ready to serve.
Aa, ben de bunun aynısı değil. Kenji yok. O yüzden Rico'nun şeyi iyi gider. Sizlerle beraber bugün maç atacağız. Mina'yı da değiştirelim. Yok ya. Bu 1900, bu 950. Mina'yı boş verin. Şimdi yine karşı geldi. Şimdi az önce çıktı zaten gözünüzün önünde. Herhalde 9 yazınca iyi bir şeyler çıkıyor diye tahmin etmeye başladım. Tamam. Şimdi her şeker kazandığımızda 99 şekerde bir şey veriyor. Kutularda veriyor herhalde. Hayalet Rico mu gençler ve Veba Doktoru Crow mu? Bence Hayalet Rico rahat güzeldir. Oynayalım. Dynamike'la mı girdim? Evet, yanlışlıkla herhalde Dynamike'la girdik. Şey Part 2, FIFA'daki Part 2. Yani Ronaldinho'yu alamayabiliriz. Niye alamayabiliriz? Çünkü oyuncuların fiyatı 700 bin falan, 700 bin falan var.
Yani bayağı düşmüş. Hem de abartı şekilde düşmüş gençler. 700 bin kadar düşmüş. Olise 800 bin. Declan Rice 250. Öyle, o yüzden bayağı bir uzun süre sonra gelecek. Yani bir kaç gün sonra gelecek. 3-2 gün sonra gelecek. Satılmıyor çünkü bayağı. Belli ama belki de 2 gün sonra falan şey gönderebilirim. Yani şey oyun oynayabilerek karşı atak için. O olabilir, bakın onu gönderebilirim. Olabilir o. Karşı atakta FIFA şampiyonu olduk diye o videoyu gönderebilirim bakın. Böyle bir video olabilir. Aktarmamız zor oluyor şey tabletten telefona. Çünkü FIFA hesabımız tablette, telefonumuzda değil. Şu an etkisiz olduğu için hiçbir şey olmuyor. Neyse, ben konumuza devam edelim. İşte o yüzden şey oldu ya, sıkıntı oluyor. Baya bir şey istiyor. Bir yarım saat, bir saate yarım saat anca aktarabiliyor. O yüzden biraz zahmetli oluyor. Bir iki gün sonra o video gelebilir. Biraz kastım. Sürpriz bir oyuncu çıktı gençler. Ben karşı atağa biraz kastım. Sizi çok sıkmak istemiyorum karşı atak oynayarak. Sürpriz bir oyuncu var. 111 balon doldu ama verdi. Şey kardeşim bir tane biri demiş abi benim adım YTY Mustafa falan. Genç genç. Abone olursan seninle beraber vs atabiliriz. Abone ol, vs atalım. Arkadaşlara ekleyeyim, seninle beraber teke teke vs atabiliriz. Veya karşı atak bazen de olabilir. Tabi abone olursan, abone olanlara özel atacağım. Aynısı şeyde de geçerli. Aga be 100 az kalsa öldük ya. Dynamike iyi değil. Yani bizim için de arkadaşlarımız sinirlenmiştir. Şey işte bayağı şey oldu. Zahmet. Hadi başlayalım. Oyuna. Maça. Basketbol. Dynamike'la. Dynamike'ı değiştirelim. Basketbol oynuyoruz çünkü. Dynamike benim arenaya göre at bakalım bir tane El Primo. Nasıl Bir vuruş ya. Abi atın o golü 8 bit hadi. Neyse işte sürpriz bir oyuncu var Ballon d'Or'la ilgili. Ballon d'Or şeyi. Marco puanı aldı, 2 puanı. İşte sürpriz bir oyuncu var. Videoyu çıkınca göreceksiniz. İyi bir oyuncu. Hadi size bir tane daha şey söyleyeyim. MDO'da oynuyor. Bizim MDO'yu çıkardım. MDO'lu bir tane şey seçtim gençler. Ona göre ayarladım şeyini. Seviye 3 puan aldım bu arada. Gençler yorumlara adınızı yazıp, adınızı değil de şeyinizi yazıp sizlerle beraber oynayabiliriz. Ama abone olanlarla sadece oynayacağım. FIFA ile Brawl Stars. Bazen de Minecraft videosu gelecek tabii ki. Önceki hafta Minecraft videosu geliyor bu arada. Size söyleyeyim. Yani şu an 7 şeker. Şekerler artınca ne veriyor? Artı şeker kazan. Normal 8 veriyor. Hayalet Rico. Hayalet Rico'yu seçiyoruz. Çünkü normal 8 veriyor direkt. Edgar. Arkadaşlar bizim kostümümüz yok ama özür dilerim. Dostlar çıldırdım. Bunu hiç görmemiştim. Fark etmedim bile. Hemen oynayalım. Bunu bilmiyordum dostlar. Gençler yani. Söyleseydiniz keşke. Önceki maçta iyi ki söylemediniz doğrusu. Yani yorumlara da atmadınız. Brawl Stars'ta şöyle bir özellik var abi. Brawl Stars oyunu.
I'm lagging.
Bunları sadece yeni öğreniyorum bu arada.
Wow, so much heat!
Bir maç yapalım mı? Biri yorumlara 31 yazmış. O da sana 31 demiş. Yani ayıp ya. Bak almam sizi. Banlarım. Kanaldan banlanırsınız. Yapmayın. Sarıda banlanırsınız. Kanalımız daha yeni ya gençler. Hemen kapanmasın. Videolarımda asla küfür içermeyecek zaten. Asla küfür olmayacak. Yani gençler bak.
Yazık. Benim moralimi bozmayın. Kulübümü göstereceğim. Girin kulübümüze. Yakında zaten abonelerim çoğalınca bize özel şey açacağım gençler. Kulübümüz olacak tabii ki. FIFA'da da ligimiz olacak. Abonelere özel. Tamam, yendik, az kaldı. Aldık ya. Aldık aldık. Maçımız bitti gençler. İlk defa Rico hayaleti kazandık.
CEO of Brawl Stars.
İki kere oynadım sadece. O da sizlerle beraber. 18 tane gizemli. Gençler. Efsanevi gelmedi be. Gençler basıyorum. Hadi bir karakter gönder. Aksesuar mı? 25. Reklam izleyerek ne oluyor? Gençler ya. İsteyenler izleyebilir. Devam edelim. Maçımız bitsin. Finish yapalım.
This is so lame. Don't be salty. So much tryharding.
Çok çabuk öldü. Gençler doldum. Kestik ya. Öl artık be genç. Öl artık be. Hadi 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 hadi. Az kaldı, hiper şarjım da olacak.
Wow, you are so awesome.
Tek kişi mi kaldılar bizimkiler? Penny. Kim geldi? Emzmiş. Atakan arkadaşım Emzmiş. Hiç fark etmedim. Hadi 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 hadi.
Gelin yakınına ya. Süper şarjı açayım. Hayır ya, çok kötü oldu. Süper şarj boşa gitti bildiğin ya.
So lame.
Ölme. Sakın Ems. Hadi bitirin. Gelmeme gerek kalmasın be, helal lan. 1.18 daha kazandığımız için de 7 var herhalde.
You can't make me!
Bir de orada. Gençler, videomuz burada bitti. Yani iyiydi. Kanalıma abone olmayı, kanalıma like atmayı, yorumlara yazmayı, yorum atana kalp yorumuna kalp atıyorum gençler. Ona göre söyleyeyim. Mutlu kalın, hoşça kalın. Haydi görüşürüz man.